Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battlefield birdeyim. Farklı bir mod e, karşınızdayım. Takım ölüm karşılaşması arkadaşlar bu. Şuraya bir bomba, dikkat hemen, aman. Bu mod bizim Call of Duty'den bildiğimiz Deathmatch ve Team Deathmatch e, modları vardır bilirsiniz. Onun Team Deathmatch versiyonu. Aman dikkat. Yani iki tane on ikiye on iki takım var. Karşılıklı bir küçük bir haritada savaşıyorsun. Ee, şu anda da bakayım bir kişi eksik karşıdan ama e, of çok fark etmiyor. Giren oluyor. Genelde gelen oluyor. Burada şimdi ben çıkacağım. Burada beni vuracaklar. Çok eminim yani buradan da. Çünkü her, normal Vaux'un sıkıntı şeyi. Fetih modu sıkıntı. Ya dedim her zaman fetih işte operasyon falan giriyoruz. Dedim bir değişik bir moduna gireyim. Yani modları da aşırı derecede kalabalık değil. Bir tane buldum. Yani bu bazen iki üç tane oluyor. Bazen bir tane oluyor. Bunda değişiyor. Ee, bir tane buldum. Dedim bir deneyeyim bakayım girelim. Bir kere bir iki kere girmiştim kendim. Hatırlıyorum. Aman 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 aman. Adam rastgele sıkıyor. Bak görüyor musun? Rastgele sıkıyor. Bizi öldürüyor bak rastgele. İşte girmiştim, denemiştim. Hoşuma gitmişti. Aşağıda öldü. Çok güzel. Hoşuma gitmişti. Sonra çok devam edememiştim. Genelde Fetih oynadığımız için hani e, denk gelmemişti. E, şimdi dedim bir gireyim. Hem arkadaşlara bir farklı bir e, mod olsun, bir değişiklik olsun. Siz de görün istedim. Belki siz de girersiniz, arada oynarsınız. Beraber oynarız diyecektim ve yandan yine bu arkadaş beni vurdu. Evet, güzel. Bir önceki oyunlarda da vurmuştu beni, ondan söylüyorum. Ya bu oyunda e, bu modu şöyle düşünebilirsiniz. E, böyle işte diyelim kısa bir vaktiniz var. Böyle işte iki savaşıp çıkmak istiyorsun. Bu moda girersin. E, iki savaşırsın, çıkarsın. Bir de benim şahsi düşüncem bu tabii. E, bir, bir şey daha olabilir. Şöyle diyelim bir silah deneyeceksiniz. Bak ya oğlum sen nereye attın o bombayı? Bir silah deneyeceksiniz. Taarruz'da diyelim ya da işte nerede olursa olsun. Ha, bu, buna, bu moda girip işte şey yaparsınız. Denersiniz. Hem eğiminizi işte iyileştirirsiniz hem de o silahı iyice tanımış olursunuz. Ya bu güzel bir şey yani. Buna alışırsınız, silahınıza alışırsınız. Hem de böyle bölümleri bir tık böyle ufak bölüm, ufak hallerini görüp o, o bölümlere bir tık daha alışma durumunuz olabilir. Yani nasıl bakacağınıza bağlı bu iş. Ben şahsen e, işte zevkine girdim. Hem de size göstermek için burada pompalı var. Dikkat et, dikkat et. O, birazcık uzaklaş oradan ve çevreleyelim bakalım. Yani kısa sürüyor genelde. E, yüzde bitiyor. Bilginiz olsun. O orada. Yüzde bitiyor. İşte e, Çok da uzun sürmüyor vakitleri. Şunu alır mıyız? Aldık. Ben belki bir tane daha çeker, hiç kesmeden atabilirim videoyu. Öyle olabilir. Bakacağım. Hem sizler için hem de kendim öyle ufak bir savaşayım çıkayım modunda oldu. Beğenirsiniz, ne güzel, ne mutlu.
Halfway there, we need to push harder.
Bakalım neler yaşayacağız birazcık. Her an her an her an karşınıza çıkabilir. Çünkü haritalar küçük olduğu için yani her an karşınıza çıkabilir. Pompalı olarak da çıkabilir. Evet. Oo, bayağı <laughs> bayağı iyi aldık orada. Bayağı iyi aldık. Bu da çok güzel oldu. Dur, çok, çok güzel oldu. Çünkü geçen bölümlerde bayağı vurdular beni. Bir de yani hızlı olmanız lazım. Öyle yavaş olmak bu bölümlerde, bu modda biraz sıkıntı. Olduğunuz yerde durmak sıkıntı. Çünkü devamlı yenileniyor. Arkadan evet dedim ve arkadan çıktı. Arkadan çıkabiliyor. Yani aslında ters tarafa veriyor genelde. Diyelim işte şu haritanın sen bu tarafındasın. Sen bu tarafa veriyor. Tamam mı? Diğer arkadaşı bu tarafa veriyor. Yani genelde şeyleri e, farklı farklı yerlerden başlatıyor kişileri. Yani çok böyle fetih modunda ve operasyon modunda, operasyonda değil de fetih modundaki böyle direkt arkanda belirmiyor yani adam. O adam geldi, sıkıntı yok. Yani onun için dikkat edeceksiniz. Evet, o vuracak mı? Onu biz vurabilir miyiz? Şöyle bir bombiç atalım buraya. Dikkat. Yenile. Devamlı aktif olacaksınız. Hızlı olacaksınız. Yani her işte sınıfı kullanan var. Gözcüyü kullanan da var burada. Genelde gözcülerde piyade kullanıyorlar. Şurada biri var. Aldık. Hemen kaç geriye. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kapattı kapıyı. Mantıklı biraz da. Şuradan gidelim. Belki buradan birileri. Evet, çıkı çık. Of, çok iyi. Çok iyi aldım. Valla bazen böyle şansımız tutuyor. Bazen. Hop. Eyvah. Aa, yeter. Ha, tamam. Tamam. S M G sıfır sekiz zaten şu bak bu modun en çok kullanılan silah diyeyim ben size. Adam çünkü abi bak bu dar alan hemen alıyor onu. Pataküte pataküte tarıya tarıya gidiyor. Zaten seksen mi doksan mı ne mermi var o pezevenk silahta. Bitmiyor amına koyduğumuz silahın mermisi.
The enemies have almost won.
Tamam mı? Bitmediği için de adam bak dinamit atıyor. Bitmediği için de devamlı ondan sıkıyor. Burada bayağı kişi ölmüş, aman dikkat. Öleceğiz. Şuraya bir dalayım diyeceğim de bakayım bir. Ya abi ya. Bak. Şuraya bak, yıldıza bak. Adam yememiş içmemiş bunu kullanmış ya. Dayı kaldırma. Vur onu öyle kaldır. Neyse kaldırma, boş ver. Sen de gümbürtüye gitme abi. Hiç gerek yok. Bakalım kaç kişi vuracağız. Ne kadar öleceğiz göreceğiz. Oo bak bak karşıdalar. <laughs> Hepsi karşıda bak. Hepsi karşıda. Dikkat etmemiz lazım. Çevreden dolanalım. Şöyle köşeden köşeden. Kendimizi belli etmeden. Bak ya abi ya.
Ama şeytan diyor al, ölümüne dal. İlla yani bunu istiyorsunuz ya. Bakın şu an karşı taraf yeniliyor. Biz yeniliyoruz. Çünkü bizde az kişi ölmüş. Ne kadar öldürdüyseniz o tarafa zaten yansıyor. Yenmiş oluyorsunuz. Biz daha fazla öldürdüğümüz için haliyle şu anda yeniyoruz. Hadi bakalım. Nerede adam vurabileceğiz mi? Orada adamlar. Ya aslında biraz L M G almak da mantıklı. Bar tarzı silahlar böyle daha iyi gider aslında. Şuraya aldık, çok iyi. Gider ayak bir tane daha adam aldık. Şöyle. Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Buradan gelen olacak mı? Dikkat, dikkat. Şuradan var mı? Yok. Yok. Dikkatli bir şekilde. Abi nerede? Orada nere? Tozu dumana kattı. Öldürdük, çok iyi. Evet, kaç kişi vurmuşuz? ona beş. Zaten bu kadar vurulur arkadaşlar. Yani öyle çok bir şey beklemeyin. Bakalım. Aa, Süveyş geliyor. Hiç bitirmeden, yani hiç kaydı durdurmadan devam ettireceğim. Çok arada bir süre olmaz. Buraya atlarsınız. Sıkıntı yok. Ee, gerek yok kesmenin anlamı. Zaten çok da uzun sürmüyor bölümler. Süveyş'i de oynar bitiririm. En azından siz de görün. Ee, ben de en azından birazcık e, kafa dağıtmış olurum bu modda. Hem de tanımış oluruz tamamen. Bakalım ne olacak Süveyş bölümünde. Yani ben normalde bu modu e, Call of Duty'de çok seviyordum arkadaşlar. Gerçekten e, bu Modern Warfare'ın ilk oyunu e, Call of Duty Modern Warfare'da bayılıyordum. Yani hele hele Team Deathmatch'a. Çünkü Team Deathmatch'ta hatırlıyorsam yani bir on beş yirmi kişi mi ne oluyordu herhalde, öyle hatırlıyorum. on beş ya da yirmi kişi olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü. Orada mesela bir küçük haritaya herkes giriyordu ve herkes tekti. Hani her yerden ateş geliyordu. Mükemmel oluyordu. Tabii onun Team Deathmatch'ı, Team Deathmatch'ı da vardı. Yani takım ölüm karşılaşması. Aynı buradaki gibi. İki tane ekip işte ikisi de karşılaşıyordu. O da çok güzeldi ama Deathmatch'ı çok seviyordum. Herkes tek olunca yani orada asıl böyle şimdi ne alsam ee, Hellriegel alayım. Bununla daha bayağı iyi şeyim benim. E, sen söyle, yıldızım da var. Bir deneyelim bakalım Hellriegler'la ne kadar vuracağız. Bu birazcık seri bir silah değil ama yapacak bir şey yok. Bakalım ne kadar vuracağız. Burayı da bu arada Süveyş'in ilk defa bu e, küçük haritasını oynuyorum. Eyvah eyvah, o pompalı. O pompalı, ona dikkat etmemiz lazım.
Our side have struck first.
O pompalı, ona dikkat etmemiz lazım. Çok çok dikkat etmemiz lazım. Öl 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 öl. Abi ya bak işte ya abi bak. Of. Ya.
Ya bak ya gerçekten ben bu insanların bu silahları nasıl kullandığına gerçekten şaşıp kalıyorum ya. Yani gerçekten şaşıp kalıyorum ya. Ha bir insan yani hiç mi sıkılmaz ya? Nerede bu? Bu yukarıda herhalde. Lan! Ya abi böyle bir şey yok. Nasıl? Ne olsun olsun. Ne kadar vurulursam ne kadar vurursam da yani kill için şey yapmıyorum. Sadece tanıtmak için görün diye. Yoksa hani hiç ne kadar vurulduğum ya da vurduğum önemli değil. Gerçekten öyle. Yani bunu yine de ne kadar ölsem de paylaşacağım. Bakalım neler yapacağız, ne kadar vurabileceğiz. Şu anda adam vuramadık. Bu benim için biraz sinir bozucu ama yapacak bir şey yok. Hmm, bak oraya gitti. Sis de var. Yani şu göt kadar haritada bile sis. Aa! Şaşkınlık içerisindeyim. Nasıl vurdun? Silah. Nasıl vurabildim ben onu ya? Ha, şaşkınlık. Eyvah eyvah. Aslında burada var ya. Böyle. Kaç abi. Geliyor çünkü. <gasps> Geliyor, dikkat etmemiz lazım. Ha ver ver. Aa, abi ya abi nasıl vuruyorsun? Ne ara vuruyorsun ya? Allah'ım şaşkınlık içerisindeyim. Gerçekten sinirim bozuluyor ya. Nerede adam var mı bakalım. Bakalım kimler kimler. Ya her an çıkabilir karşımıza da. Ha bu tarafta var herhalde. Ya Allah'ım Allah'ım kaldır beni, kaldır kaldır. Kaldır ne kadar? <laughs> ikiye üç güzel güzel yine. Yine dediğim gibi burada yani çok çok adam vuramazsınız yani. Çünkü bölüm kısa, yüz kişi zaten. Aha burada biri süngüyle koştu. Onun peşinden biz gidelim. Nerede o? Burada. Nereye kaçtın lan? Öldün mü? Ölmüş. Ölmüş herhalde. Ölmüş evet o. Şuradan şöyle üstten üstten birilerini alabilirsek iyi. Bizi vuracaklar. Çok açıkta duruyoruz. Salak gibi açıkta duruyoruz. Şimdi vuracaklar bizi. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Haydi çıkın karşıma. Haydi. Haydi. Lan nerede bu millet? Şimdi yerimde de durmak istemiyorum. Sevmiyorum bak karşıda. Karşıda. Karşı. <laughs> Ya abi. Adama bak ya. Polat Alemdar amına koyayım. Yani bak sıfır sıfır ya. Ya, ya vallahi bak. Ya Allah'ım ya Resulallah vallahi ya çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Adam almış silahı böyle, tamam mı? Altı patlar gibi böyle bir silah almış. Patır patır vura vura gidiyor anasını satayım. Biz var ya kıçımızı yırtsak, kıçımızı yırtsak olmaz öyle bir şey. Kıçımızı yırtsak. Ama adam Polat Alemdar amına koyayım.
Böyle deli dana gibi işte gezmek de iyi değil. Hemen ortada kalıyorsun, indiriyorlar direkt. Buradan biri girdi herhalde. Oh şükür birini daha vurduk.
Halfway there.
Hadi.
We need to push harder.
Biri var mı burada daha? Yoktur. Ama burada yakında biri olabilir. Çünkü onlar bu tarafta doğdu. Ya dedin bak dememle. Ha, demek ki herhalde tam fazla çıkmamak gerekiyor tahminim. Böyle bir yerde duracaksın. Herhalde öyle gözüküyor. Tamam mı? Böyle sakin sakin bekleyeceksin. Geleni vuracaksın. Öyle olacak herhalde. Ya burada da olmaması lazım. Yani abi bak çıkma oraya, <laughs> niye çıkıyorsun ya abi, beni öldüreceksin. <laughs> Allah ya. Şu komedi ya. Bazen böyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Ha orada biri var. Şurada da biri var. Orada. Tabii abi. Ya abi. Bak hiçbir yere dayamadı silah. Bak bu teleskopik bir silah. Bunu bunu tabii yüz yıldız. yüz yıldız tabii. Dayamasa da olur. Kendinden dayatmalı amına kodum silah. Zorla ağzımı bozuyor amına koydum oyunu ya. Harbi diyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Zorla ya, zorla ya. Israrla ağzımı bozuyor ya. Ya siktir git. beş kişi var beni vuruyorsun. Bak. Nerede millet göremiyorum ki. Bak karşıda. Ama bu oradan taarruz silahları uzağa iyi vuramadığı için pek uğraşmak istemiyorum. Şunu hadi öl lan öl. Bak biz bak şimdiye ben ölmüştüm bak. Bomba da attım ölmedi. Bak. Bak. O beni vururdu. Hah, Polat Alemdar geliyor bak. Bak geliyor geliyor bak bak. Bak. Bak bak. Bak şimdi. Bak. Bak gelecek vuracak beni Polat Alemdar şimdi bak. Amına koydu. Nerede o? Ay tepeme yıktılar amına koyayım. Ağaca takıldık. Böyle bir sikim bir şey yok. Gerçekçiliği de ben bende tutuyor amına koydum bunun oyunu. Burada birileri var. Öleceğiz. Ama bakalım ne zaman. Hadi. Evet çok iyi. Hele şükür. Bak amına koydum. Burada da mı gizleniyorsun? Ya abi böyle bir şey yok ya. Yani bu kadar işsiz bir insan topluluğu görmedim ben ya. Lan o ne? Amına koyayım. Bildiğin kumla şey olmuş. Kamufle olmuş. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tabii canım azdı, bir şey demiyorum ama Fedorov yüz. Çok normal abi. Çok normal. Bir şey diyemiyorum artık. Kaç? yediye altı, yediye yedi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi bakalım. Bu kadar olumsuzluğa rağmen yine yine iyi vurduk yani. Bak. Ne, ne, nasıl öldüm ben anlamıyorum ki. Pıt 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 dedi, bir şey oldu, öldüm. Ya ne oluyor abi? Abi bir oyunun her modu mu bir insanı sinir eder ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey yok ya. Aa, bak canı az olan da bize denk gelmez normalde de işte şansa geliyor. Bak bak kaçıyor burada. Nerede o? Bak bak. Bu da aslında fabrika, bu siper olsa bu silah çok güzel olurdu ama işte ben bir ara buna nasıl sabretmişim? Bayağı zor, aslında zor bir silah da. Kolay da değil. Bitmek üzere arkadaşlar. Bu bölümden sonra kapatacağım zaten. Bunu da böyle ikisini bir paylaşırım zaten. Hem size göstermek amaçlı hem de işte ben ufaktan sinir olayım, çıldırayım <laughs> oyun oldu bu. Bakalım burada biri var herhalde. Dikkat, bitti. Arkadaşlar beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı, hype'lamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.